Değerli arkadaşlar, Adalet Bakanı'nın açıklamalarından sonra e, kamuoyunda e, kısmi af, marşa çekilen kısmi af veya infaz düzenlemesi ile ilgili tarafımızda da çok fazla sorular soruldu, çok fazla ilgi uyandırdı. E, bu konuyu açıklama gereği hissettik. otuz bir Temmuz düzenlemesi ne getirebilir diye baktığımızda öncelikle daha önce çıkan e, infaz düzenlemesine bir bakmak gerekir. Burada e, beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasanın geçici onuncu maddesinde söz konusu düzenleme geldi. Nedir diye buna baktığımızda e, yasanın geçici onuncu maddesinde e, kapalı e, halen e, kapalıda bulunanlara veya açıkta bulunanlara veya da dışarıda bulunanlara yönelik düzenlemeler geldiğini görüyoruz. E, beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasanın geçici onuncu maddesinde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kapalı ceza infaz konumunda bulunanlara üç yıl daha erken açığa geçme hakkı getirildi. Yine açıkta üç ay kalma şartıyla üç yıl daha erken denetimi serbestliğe ayrılması kararlaştırıldı. Yani kapalıdan açığa üç yıl erken geçme, açıkta da üç ay kalma şartıyla denetimi serbestliğe üç yıl erken ayrılma. Terör suçları veya örgütlü suçlar bundan hariç tutuldu. Ee, yine e, yasada e, Covid on dokuz sebebiyle e, dışarıda bulunanlara, Covid on dokuz sebebiyle denetimi serbestlik altında cezalarını dışarıda geçirenlere ceza, denetimli serbestliğe ayrılmasına beş yıl ve daha az kalmış olanlara e, cezalarını kalan kısmını denetimi serbestlik altında geçirmesi hakkı getirildi. Yani zaten Covid on dokuz sebebiyle açıkta bulunanların tamamı dışarıdaydı. Bu kişilere cezalı denetimli serbestliğe ayrılmasına beş yılda daha az kalmış olanların kalan cezaların tamamını denetimi serbestlik altında geçirmesi e, hükmü getirildi. Burada tabii bir e, o günden sonra bir tartışma başladı. Anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu, çünkü cezaların kesinleşmesinin yargılamanın hızına bağlı olduğu, bir kısım kişilerin aynı e, yargılama başladıktan sonra hızlı karar verilenleri kesinleştiği, infaza başladığı ve bu haktan yararlandığı, fakat e, daha yavaş ilerleyen mahkeme veya daha kesinleştirmenin geç olması durumunda bunların bu haktan yararlanamasının anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu vurgulandı. Defalarca biz de X platformlar bunu değerlendirdik, belirttik. Adalet Bakanımızın açıklaması da bu yönde. Yani bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olması sebebiyle bir düzenleme ihtiyacı hissedildiği görülmektedir. Buradan ne gelebilir diye baktığımızda öncelikle değerli arkadaşlar, benzer bir düzenleme gelirse, yani önceki düzenlemeye paralel bir düzenleme gelirse bunun şu şekilde olması öngörülür. Yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle suç, bakanımızın açıklaması da bu yöndeydi, suç işleme tarihi olarak alınacak diye otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle tarihinden önce suç işlenmesi durumunda kapalıdan bu tarihten önce işlenen suçlarda kapalıdan açığa üç e, yıl erken geçme, yine açıktan da e, denetimli serbestliğe üç yıl erken ayrılma şeklinde. Dolayısıyla bu ciddi bir e, yeni e, ciddi bir daha erken e, ayrılma, daha erken cezanın infazı söz konusu olabilecektir. Şöyle ki örneğin e, otuz Mart iki bin yirmi öncesi üç yıl denetimi serbestlik hakkı gelmişti. Şimdi bir üç yıl daha verilirse örneğin iki bin yirmi, otuz Mart iki bin yirmi öncesi işlenen suçlarda altı yıl denetimli serbestlik söz konusu olabilecektir. Bir diğer e, hak e, açık cezaevinde bulunanlara yönelik olacaktır. Eğer benzer bir düzenleme gelirse, gelirse e, açık ceza infaz kurumunda bulunanlara denetimli serbestliği beş yıl ve daha az kalmış olanlara, bu ki çok büyük bir kısmını kapsar açık cezaevinde bulunanlara, çünkü açığa geçmek için e, yedi yıl, e, beş yıl gibi düzenlemeler var. Dolayısıyla açık cezaevinde bulunanlardan denetimli serbestliğe ayrılmasına beş yıl, yani koşullu, e, koşullu salıvermeyle denetimli serbestliğe ayrılmasına beş yıl ve daha az kalmış olanların yine e, cezaların denetimli serbestlik altında geçirmesi söz konusu olabilecektir. Burada cezaevleri kapasitesi sebebiyle dört yüz bine yaklaştığında genellikle bu tür düzenlemeler söz konusu olmaktadır. Özet olarak tekrar söylemek gerekirse kapalıdan açığa aç, e, üç yıl erken ayrılma, açıktan da denetimi serbestçe üç yıl erken ayrılma söz konusu olacaktır. Yine e, açık cezaevinde bulunanlardan denetimli serbestliğe ayrılmasına beş yıl ve daha azsa, örneğin denetim serbestliğe ayrılması iki yıl kalan, üç yıl kalan, dört yıl kalanların bu yasal düzenleme geçtikten sonra resmi gazetede yayınlandıktan sonra denetimli serbestlik altına e, cezaların infazı söz konusu olabilecektir. Çok büyük bir tahliye söz konusu olabilecektir. Yine e, onuncu yargı paketinde dörtte dört dediğimiz ikinci mikrolevra gibi düzenleme beklenmektedir. E, kamuoyunun ve yoğun uzlaştırmanın artırılması, daha genişletilmesi söz e, yönünde bir beklenti vardı. Fakat bunların olup olmayacağını göreceğiz. Bakanımızın açıklamasının temeli de budur. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesi işlenen suçlarda hali hazırda açık cezaevinde bulunanlardan denetime daha dört yıl beş yıl olanların ve beş yıl altında olanlara tamamen denetimi serbestlik altında geçilmesi, yine kapalıdan da açığa geçme şeklinde üç yıl hak verilmesi, açıktan da üç yıl erken denetim ayrılması şeklinde bir düzenleme olması beklenmektedir. Cezaevinde olanlara da çok ciddi bir tahliye sirkülasyonu yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? E gerçi yıllardır konuşuyoruz bunu. Çok da yapılabilirdi. Bugün şöyle bir cümle kurulabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile vatandaşlık bu ile bağlı olan herkese çürü birliğidir. Şimdi çürük türü denince Irk, aidiyet çıkıyor. O zaman diyor ki arkadaş ben diye Türk'üm. Ama Almanya'daki, Fransa'daki gibi vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti, burada Türk milleti. Bunu getirecekler. Bunu nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntılar oluyor. Bir de, de eski başbakanlardan işte İstanbul'da yenildi ya İmamoğlu'na karşı ilk, neydi o adamın adı ya? Binali Binali Yıldırım. Zerrin diyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Değil mi? Şimdi öyle söylediğiniz zaman reaksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha, kişisel olarak baktığım zaman beni çok rahatsız etmiyor. Yani ille vatandaş olarak herkes Türk'tür. Yani Türk milleti denir. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. E bu Türk tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü P K K'ya bastırıyor ya da Kürt siyasetçiler. Yani Türk, Kürt, çift dilli. Tabii Erdoğan'ın bu konuda şeyleri çok. Mesela geçen gün Türk, Kürt, Arap dedi. Bak ilk defa. Şimdi şunu sayıyordu. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, efendim şusuyla, busuyla falan diyordu ama ilk defa üç şey saydı. Türk, Kürt, Arap dedi. E bundan da vazgeçmek zorunda Erdoğan. Yani ne münasebet ya. Yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor. Kürtler de yaşıyor. Lazlar da yaşıyor. Çerkesler de yaşıyor. Ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu sığdıramaz. Ve işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakıyorum. İki, genel af konusunda bir şans. Bunu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da bu ilk baştaki gibi Suriye Fatih biz belirliyoruz. Buranın abisiyiz bizden başka falan ama hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyondur. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah da aa çok enteresan Devlet Bey de bunu söyledi filan. O değil. Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu. Ve ben size bunu defalarca anlatmaya çalıştım. on yıldır, on iki yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye Yanıyor bunu anlatıyor size. Bugünlere gelecektik. Bunları biraz olayları daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü, Türkiye'de bir ben görüyorum falan diye bir şey yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, bir biraz kafa yoran herkes bunu zaten görüyor yıllardır. İş buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir şov. DEM Parti'de bu işin figüranı. Konu manken. Yani birle yaptıracaksın. Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani P K K silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çığlıkları atsın? Böyle bir dertleri yok. Hayır, yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Çürüyor o zaman yıllardır. Böyle özel bölgeymiş, ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruldu artık.
Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konuşup Türkiye'yi karşı çıktık. Çünkü artık orada o olacaktı. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, otursun orada tartış. Orada öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur düşün. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey demem. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yerini perçinlemek için hem de bir sıra kamuoyunu oyalamak için bunu çıkar. Şimdi Erdoğan'ın elinde bir yol var. Ya direnecek, ben Cumhurbaşkanı olarak, çünkü o cümlesi e, eleştirildi ve şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Yani biz de bu görevlerde e, sürekli kalacak halimiz yok. Yani sağlığa hakkın rahmetine ulaşınca falan diye sanki görünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. Ona öyle yorumlatıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde içiyorlar kardeşim. Ya direnecek ve tek adamlığa devam edip iki bin yirmi yediye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor. Ya da demokratik sisteme geçecek. Ha, bu demokratik sisteme geçmede yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakanmış gibi formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyor. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeş. Ben bunu çok bakın, bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanma şansı yok. Yani yüzde elliyi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapacak. Ha, onun kendine en yararlı olacak şekilde parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o da onda soruyor. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Hava atar. Yani onun ister gelir ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı. Bunun için dün de söyledim. Yani C H P'de anaylık manaylık yan bırak. Başka artık patinaj yapmayın. Bak bize C H P temkinli yaklaşım. İşte parlamentoda çözülsün. Bir yerde doğru. Yani şiddetle zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara güreksinde yanlış kararlar almayacaklardır. Almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim. Devlet Bahçeli bak hala masada yok. Çünkü kızıyorlar filan hemen küfür kafir. Ben sen dinimize bizim bir şeyimize başkanımıza dinimize atacak falan filan. E geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli gücüm. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerine, yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse bile inandıramaz. Ve zaten bütün göstergeler de açık. Yani işte Amerika Amerika dediler ki bütçe mi yapar? Abi en iyisi bu. Hani bir işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Yani ona vereceksin, o yapsın. Yani bu görev Amerikan Bahçeli'yi görevlendirdi, yaptı. Şimdi nerede?
Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumuyla ilgili açıklama? E ben de merak ediyorum, vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim bir sağlıklıdır, görecek o işte M H P düşmanları, e, Bahçeli düşmanları mahcup oluyor. Mahcup olmak falan değil. E bu kadar önemli bir müddet Bahçeli'nin daha mesajı yok, biliyor musunuz? Bak, hastalandığı sırada yok askıda buğday, yok efendim işte bir, bir şey daha yaptı, açıklamalar falan yaptı. E bugün senin zaferin, bak Nobel'e aday bile gösteriyor. Değil mi? Bir gazeteci. Nobel adayı, o Nobel'e aday olsun diyor. Barış, Barış ödülüne.